Bozdu. Feyyaz kovalıyor. Panadic, Feyyaz topu kapıyor. Kaleci çıktı kalesinden, yerden bir şutla top ağlarda. Karşılaşmanın 4. dakikası Feyyaz'ın golüyle UEFA Kupası ilk turu ilk maçında Beşiktaş Dinamo Zagreb karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Daha maçın başı ve Beşiktaş tek gollü üstünlüğü elde ediyor. Gökhan'ın müdahalesi var. Hakem avantaja bıraktı. Agiç şut durumunda. Zalat ve direğin yanından dışarı gidiyor. Deveriç. Deveric'in şutu, Zalat ve top dışarıda. Şenol ve Rıza topun gerisinde. Topun karşısında ikili set var. Rıza atışı kullandı. Yakından bir vuruş Feyyaz'dan ve top dışarı gidiyor. Çok elverişli bir durum. Dimitrijevic. Şekeryans, Agiç, Zalat çıktı kalesinden, tehlike önlüyor. Bomboş kale ve kalenin hemen ön tarafından Ulvi tehlike uzaklaştırıyor. Evet, İstanbul'da yağmur bütün şiddetiyle devam ediyor. Sinan, Beşiktaş'ın genç takımından yetişen bir oyuncu. Son yıllarda özellikle teknik direktör İngiliz Mill geldikten sonra oynadı oynamadı tartışmaları dolayısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Sinan'ın ortası ve Ali'nin uzanamadığı bir pozisyon. Feyyaz, Rıza, Ali, Mehmet şut durumunda ve yandan dışarı gidiyor. Besek, Pavlicic birlikte bastırıyorlar. Rıza'nın ortası, Ali bırakıyor. Feyyaz kalenin ağız kısmında ve top Ladic'te kalıyor. Israrla taç çizgisine yakın oynuyor. Orta, Feyyaz'ın kafası, Ali yakından vuruşu ve Ladic'te kalıyor top. Gökhan. Zeki. Mehmet. Ve Sovyet hakeme bakıyoruz. Devam işaretini veriyor. Evet. İkinci yarıdaki duraklamalar. Mehmet ve 90 dakikanın son düdük sesi, Sovyet hakem Savchenko karşılaşmayı noktalıyor. UEFA Kupası ilk turu ilk maçında İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş Yugoslavya'nın Dinamo Zagreb karşısında 4. dakikada Feyyaz'ın attığı golle maçı 1-0 kazanıyor.